Merhaba.
Bugün seninle ilk dersimizi yapacağız. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Evet, bugün ne öğreneceğiz seninle? Ee, bunun adı tablet, tamam mı? Tablet diye geçiyor adı. Bak bu da elinle incele. Al kalemi eline. Şimdi senin tutmanı istiyorum. Bakalım yapabilecek misin? Sana gösterdiğim gibi. Sana gösterdiğim gibi. Nasıl gösterdim sana? Nasıl tutuyordu kalemi? Hayır. Sana kalemi koyuyorsun bak. Şöyle. Elini normal tut. Elini şöyle tut. Şöyle. Tutuyorsun. Şu parmağının şurasına şöyle koyuyorsun. Sonra elinle böyle şu parmağını da şöyle destekliyorsun. Bu işte. Aynısını yapabilirsin bence. Ama şöyle hafif. Heh. Tamam mı? Bak şöyle. Şimdi burayı bırakalım. Kalemi bırakalım. Bak bunun içi açılıyor. Aç bakalım. Bak nereden açılıyor olabilir? Bak şurayı kaldır. Koyduk. Hadi şuradan kapat şimdi. Gel. Kapat buradan. Kapattıktan sonra bak. Bunların hepsi, şimdi bırak eline. Burada farkında mısın? Küçük küçük neler var? Küçük küçük bir şeyler var. Ne bunlar sence?
Yazılar.
Hayır, yazı değil.
Hı.
Küçük küçük kutular. E, noktalar var. Şimdi ben sana bir tane basacağım. Şimdi bak. Parmağın ucuyla şurayı hissediyor musun? Bak böyle ne oluşmuş?
Ne oluşmuş?
Kabarcık bir şey oluşmuş değil mi?
Evet.
Hissediyor musun?
Hissediyorum.
Evet, işte bu altı nokta. Yani bir kutuda toplamda altı tane nokta var ve ben rahat hissediyorsun.
Tamam.
Boş değil mi? Ama elini biraz daha getir. Peki şurada burada o kabarcığı hissediyorsun değil mi?
Kafacı hissediyorum.
Evet, çünkü ne yaptık? Yazdık. Ben bu kursu çok önceden vermek istiyordum ama öğrencilik dönemlerimde olduğum için çok mümkün olmamıştı. Ee, şimdi tekrar öğretmen olduğum için bu kursu vermem gerektiğini artık tamamen kafama koydum ve bu planı hayata geçirdim. Ee, Sayın Valimiz ve Milli Eğitim Müdürümüzün destekleriyle tabii. Ee, Braille alfabe görme engellilerin kullanmış olduğu bir alfabe ve Düzce'de de görme engelli çocuklar var ama Braille alfabeyi bilmiyorlar. Ben de o çocukları tespit ettim ve onlarla beraber kabartma alfabeyi öğreneceğiz. Ee, ben hep söylerim zaten, ee, gören bireylerle görme engelli bireyler arasında hiçbir fark yoktur. Sizinle aramızdaki tek fark sizin gözünüzle normal bir yazıyı okuyor olmanız, bizimse parmak uçlarımızda diye.
Bu cümle gayet açık olmuştur sanırım. E, Aileler çocuklarını evlerine kapatmasınlar. Yani gerektiği yerlere başvurdukları takdirde çocukları gayet iyi bir eğitim alabilirler. Bu süreçte çocukları araştırırken çocukların gerçekten eğitim anlamında çok yoksun kaldığını gördüm. O yüzden çocukların hayatına sadece Braille alfabe konusunda değil, e, hayatlarını idame ettirme konusunda da dokunabileceğimi düşünüyorum. Bir görme engelli için kolaydır çünkü e, vücudunuzda bir organınızın yetisi olmadığı zaman ister istemez diğer organlarınız daha güçlü oluyor. Görme engelli bireylerde ise e, beyin ve işitme, dokunma duyusu haliyle daha çok güçlü oluyor. Çünkü her şeyi dokunarak daha çok hissettikleri için. E, Braille alfabede zaten kabartma bir şey olduğu için bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani normal öğrencilerle eşdeğer bir eğitim aldım ben. Birinci sınıftaki çocuklar normal yazıyı öğrenirken ben de kabartma alfabeyi öğrendim. Her şey eşit bir durumda gitti. Tabii benim avantajım, ben görme engelliler okulunda okudum. Düzce'de şu an bir görme engelliler okulu olmadığı için çocuklar bu nedenden dolayı zaten eğitimden yoksunlar. E, kabartma alfabeyi bilmeseydim tabii ki de hayatım çok zor olurdu. Belki buralara gelemezdim. Çünkü her şeyi kendim okuyarak, yazarak yaptım. Her zaman yanımızda biri olmuyor.